Rica ederim. Keser döner, sap döner, gün döner, hesap döner. Bir ip bir yüzünden bize sövdü saydı ama bize söven bizdendir de bize sövdüren bizden değildir.
Sana yakışan da budur.
Hadi gidelim Can Polat. Bizim burada yapacak bir şeyimiz yok. Çocuklar bekler. Bakalım tetikte kimin parmağı var, horozda kimin parmağı var. Hadi. Yatırdığımız parayı daha yeni çıkardık.
Sence Şevko öldükten sonra kumarhanelerini kim aldı?
Kim kumarhane açmasına izin verdiyse onlar.
Ben de senin bu gizemli konuşmana hastayım.
Nasıl konuşmayayım Can Polat? Uçak savar işini kim yaptı? Mallar nereye gitti? Şevko'yu kim öldürdü? Seyfo'yu kim kaçırmaya kalktı? Avukat kızın kardeşi nerede? Al sana gizem. He.
Gizem de benden. Evet, Tuncay'ın burada ne işi var?
At izi it izine karıştı Can Polat. Bakalım deve izi bizi nereye götürecek?
Hoş bulduk Polat kardeş. Ya bir şey duydum. Doğru mu? Seyfo'yu vurmuşlar.
Doğru ama bir şey yok. İyileşecek.
İyi iyi. Seyfo'yu severim.
Biz de sizi ziyaret edecektik.
Hayırdır?
Hem bir bardak çayını içelim dedik, hem de yakın bir dostumuzun başında bir bela var. O konuyla ilgili görüşelim dedik.
Konu neymiş?
Abi senin Erdal? Bizim bir avukat arkadaşı olmaz işler yapmış.
Erdal.
Avukatın kardeşini alıkoymuş, tehdit ediyormuş.
Kafayı mı yemiş bu oğlan?
Kafayı yemiş. Savcılıktan arıyorlar. Müşahede altına almak için.
Bir yanlışlık olmasın. Erdal'la yıllardır iş yaparım. Özelini bilmem ama temiz çocuk diyebilirim.
Bir yanlışlık yok abi. Ben ifadesini aldırtacaktım ama seni de haberdar etmek istedim.
Ben bir konuşayım. Bir yanlış yapmışsa ellerimle teslim ederim sana.
Eyvallah abi.
Dünyanın çivisi çıkmış Çakır. Düzen çok bozuldu. Eşini, dostunu, akrabanı dışarı çıkarmak istemezsin. Kim kimi vuruyor, kim kimin arkasından iş çeviriyor. Kimin eli kimin pis cebinde belli değil.
Biz tedbirimizi aldık abi. Elimiz cebimizde dolaşıyoruz.
En iyisi. Ulan eskiden de vurulurdu da öyle bilmem kaçıncı kattan atmak. Kim vurduya gitmek. Ya yoktu böyle şeyler. Şevko da hak etmiş. Yere haber salmış. Yok şunu söyleyeceğim, bunu söyleyeceğim.
Şevko çok konuşan bir adam olmasa arkasından konuşmam ya. Yaşadı bir bela. Öldü bir bela. Bu Şevko ile kalırsa iyi Tuncay abi. Sırada kim var belli değil.
Senin bir dahlin yoktur inşallah.
Benim alnım açık, sırtım pek Tuncay abi. Yaptığım iş belli, dostum belli, düşmanım belli.
Net adamı severim. Allah aramıza husumet sokmasın Çakır'ım. Bana müsaade.
Müsaade senin abi.
Erdal işini kafanıza takmayın. Ben halledeceğim.
Eyvallah.
Sıyrık deyip geçme Polat'ım. İltihabı var, mikrobu var. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol.
Abi kapıya kadar geçireyim ben seni.
Boş ver protokolü Çakır'ım. O buzdolaplarının içinden bir daha geçme. Yalnız oradan geçerken böcek gördüm. Bir ilaçlatmak lazım.
Tamam abi.
Hayır böcek küçük, mide bulandırır. Hadi eyvallah.
Adamına deli diyoruz da kendisi zır deli. Aklını temizlikle mikropla bozmuş be kardeşim.
Seyfo dayı kaçırtmaya kalkışan Tuncay.
Ne alaka Can Polat? Ne iş olur Tuncay'ın Seyfo'yla?
Kolumdaki sıyrığı hastanedekiler dışında bir de vuranlar biliyordu.
Vay vay. Al sana bir gizem daha.
Rahmetli aşağı düşerken biz asansörle yukarı çıkıyorduk.
Siz kim?
Can dostum Polat Alemdar ve sarışın güzel bir doktor.
Ne doktoru?
Bilmiyorum ki ne doktoru. Ben sordum kaçıncı katta doktorsun diye. Ben psikiyatrist değilim dedi. Aslında göğsünde ismi de yazıyordu ama. Ulan neydi ya? İsim hafızam o kadar iyi değildir de görsem hatırlarım. E ben gördüğüm yüzü hayatta bir daha unutmam.
Sen geç kenara. Diğerini çağır.
Peki efendim. Polat Alemdar.
Şevko'yu sen mi öldürdün?
Hayır, ben öldürmedim.
Biraz önce arkadaşın senin öldürdüğünü söyledi. Teferruatıyla anlattı.
Ne yaptın savcım? Yukarıda Allah var. Hanımefendi öyle mi yazdın yoksa ya?
Sen sus! Hem adamı sattın hem de inkar mı ediyorsun?
Arkadaşım ne demişse doğrudur.
Ne demişse aynen kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Söndür şunu! Peki asansörde bir tane sarışın güzel bir doktor varmış.
Meltem Tuğrul.
Emin misin?
Duyduğum ismi, okuduğum yazıyı, gördüğüm yüzü unutmam.
Ben de şimdi duydum hatırladım. Bir daha da unutmam.
Tahkikat devam ediyor. Bu aşamada serbestsiniz. Gidebilirsiniz. Arkadaşa yasa gereği sigara içme cezası kesin.
İki sigara da ben içtim. Toplamını ödeyelim.
Bizim yasalara saygımız sonsuzdur sayın savcım.
Hadi, hadi!
Arkadaşlar size de zahmet oldu. Sağ olun. Ya az kaldı savcının iftirasına kurban gidiyorduk Can Polat.
Bir an sandalcıya teslim oldun sandım.
Ya tam derler olduk ha. Nasıl olsa içmesek de içti derler. Ne istiyorsunuz? Günde kaç defa ifade vereceğiz ya?
Efendim Şevko'yu siz mi öldürdünüz?
Evet ben öldürdüm. Arkadaş gömdü, savcı da serbest bıraktı.
Peki tam o sırada olay yerinde ne işiniz vardı?
Allah Allah ya ben hastaneye gidemez miyim kardeşim?
Şevko'nun konuşacağı için öldürüldüğü söyleniyor. Ne diyorsunuz?
Biz yaşayanın da ölenin de arkasından konuşmayız.
Siz kimsiniz?
Yerinde ve zamanında konuşanlar.
Abi!
Sus! Meral.
Abi açıklayabilirim. Düşündüğün gibi değil.
Memati!
Durma. Ateş et. Senin suskunluğundansa silahının sesini tercih ederim. Ateş et. Sana yanlış yapmadım. Dostluğumuza halel getirmedim. Namusuna leke düşürmedim. Sadece sana doğrulacak namlunun önüne geçtim. Benim bacım olsaydı ve senden yardım isteseydi etmeyecek miydin?
Senden saklamazdım.
Beni öldüreceklerini bilseydin saklardın. Sen sakladığım için kırıldıysan ben de şüphe ettiğin için kırıldım. Sen kırıldığın için ben sana geldim. Şimdi sıra sende.
Can Polat. Dayı nasıl?
Ameliyatta.
Kim?
Henüz bilmiyoruz.
İnternal hemoraji vardı. Operasyonda kanayan hipogastrik arter sütür edildikten sonra...
Hı. Doktor şimdi sıkacağım Hipokrat'ını ha. Türkçe konuş be kardeşim.
Pardon. Ameliyat yorgunluğu. İç kanama vardı. Çok kan kaybetmiş. Kurşun midenin altından girip bir damarı parçalamış. Karaciğere saplanmış.
Yani?
Hayati tehlikesi sürüyor. Bir süre yoğun bakımda kalacak. İlk kırk sekiz saat kritik süre. Elimizden geleni yapıyoruz. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Durumu nasılmış?
Yoğun bakımda ama yaşayacak.
İnatçıdır Seyfo dayı. Yaşar. Yaşar.